Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Topal. Bu videomun konusu koronavirüs veya covid on dokuz aşısı. Nereden başlamam gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Ancak virüsler ve aşılar hakkında araştırırken iki bin dokuz yılında Türkiye'de bir haber araştırmalarıma takıldım. Haber aynen bu şekilde. Gelin birlikte bakalım. Ekrana bir yere bir yerlere de yansıtırım. O dönemin Başbakanı, şimdinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Sağlık Bakanı Recep Akdağ arasında domuz gribi aşısı krizi girdi. iki bin dokuz yılındaki haber şöyle devam ediyordu. Başbakan Tayyip Erdoğan, Sağlık Bakanımla aynı düşünmüyorum diyerek aşının zorunlu değil, isteğe bağlı olduğunu söyledi. Domuz gribi aşısı olmayı düşünmediğini de açıklayan Başbakan Erdoğan, Sağlık Bakanı Recep Akdağ'a haberim olmadan benim adımı vermişsin, hemen düzel. Bu süreçte birçok spekülasyonlar yapılıyor. Ama ben tüm vatandaşlarıma sadece bir şey tavsiye ediyorum. Lütfen bu süreç içerisinde öpüşmeyin. Bu süreç içerisinde tokalaştığınızda lütfen ellerinizi yıkayınız. Aşı konusuna gelince bu konuda Sağlık Bakanımla aynı düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Kimseyi zorlayamazsın. Bu konuda vatandaş kendi isteğine bağlı olarak böyle bir yolu tercih ederse eyvallah, ama etmiyorsa muhakkak yaptırmanız gerekiyor diye böyle bir kampanyanın sürdürülmesi doğru değildir. Yanlıştır. Çünkü otoriteler de bu konuda görüyorsunuz değişik kanaatler belirtiyor. Kimisi olmalı, kimisi olmamalı diyor. Öyleyse bizim yapacağımız şey siyasi irade olarak bunu isteğe bağlı hale getirmek. Niye? Yarın siyasi iradeye kimse faturasını kesmesin. Cebren bu iş olmaz. İsteğe bağlı olarak olur ve isteğe bağlı olarak da biz hazırlıklarımızı yaptık. Altyapımız hazır. Biz tedbirimizi aldık. Bizim görevimiz de bu. Bu haberi birlikte incelediğimiz üzere görüyoruz ki daha önceden de, yani yakın geçmişimizde de koronavirüsü değil ancak bir salgın yaşanmış ve dönemin Sağlık Bakanı aşı olmak isterken o dönemin Başbakanı, günümüzün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan aşı olmak istememiş. Aynı zamanda unutmadan sözlerime eklemek istiyorum ki M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de gazetecilerin aşı olacak mısınız sorusuna vurulmayı düşünmüyorum ama ileride ne olur bilemem karşılığını vermiş. Bunlar herkesin ulaşımına açık haberler. Biraz emek harcarsanız hemen bulabilirsiniz. Tabii ki tüm fikirlere saygı duyuyoruz. O dönem çok güzel bir şekilde konu tartışılmış ve olan olmuş, olmayan olmamış. Şimdi diyorum ki bu pandemi bir milli güvenlik sorunudur ve partiler üstüdür. Vermiş olduğum örnekler AK Parti üzerinden olmasının sebebi onları karalamak değil, o günden bugüne ülkeyi yöneten parti olmasından kaynaklanmaktadır. Günümüz Sağlık Bakanı'nın açıklamalarına baktığımızda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca diyor ki konuyu bilim kurulunda ele aldık. Vardığımız sonuç şu oldu. Mecburiyet olmasın ama vatandaşımızı ikna edelim. Hangi aşıların hangi yöntemle üretildiğini Hangi yöntemin daha iyi yöntem olduğunu vatandaşımıza anlatacağız. Aşının menşeine değil de yöntemine odaklanılması gerektiğini anlatacağız demiş. Kendi görüşüm, diyorum ki menşei de bozuk, yöntemi de bozuk olursa eyvah para etmez Sayın Bakanımız. Sayın Bakanımız Fahrettin Koca geçmişte şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan domuz gribi aşısı konusunda ben aşı olmayacağım, isteyen olur, istemeyen olmaz demişken siz Sağlık Bakanı olmanızın dışında bir topluluk için kanaat önderi bir lidersiniz. Yani demek istiyorum ki halka rol modelsiniz. Sağlık Bakanı olarak halkın güvenini biraz da olsun kırmış olsanız bile arkanızdan aşı olacak milyonlar var. Belki de ülkemizi bir an önce bu illet hastalıktan, virüsten kurtarmak istiyor olabilirsiniz. Söylediklerinize ön yargısız olarak katılmak istiyorum. Fakat Çin aşısı, A B D, Almanya ya da Rus aşısını olan Türk vatandaşları olarak bir sorunla karşılaştığımızda devlet milletini nasıl koruyacak? Bununla ilgili herhangi bir kanuni düzenlemeden bahsetmediniz ve Sağlık Bakanı olarak Cumhurbaşkanı'na bilgi verdiniz mi? Bilgi vermenize rağmen Sayın Cumhurbaşkanı Cuma çıkışı aşı olmam ile ilgili bir sorun yok deyip aşıya yeşil ışık mı yaktı? Şimdi az önceki konuma geri dönmem gerekirse devlet milletini nasıl koruyacak derken bunu aslında ekonomik olarak ölçmek çok zor bir şey. Dünyanın başka devletlerinde de ve Türkiye'de de olmasını asla istemem. Örneği bile kötü. Ama diyelim ki Çin aşısı, A B D, Almanya veya Rus aşısı olan bir Türk vatandaşı aşı olduktan sonra hastalandı ya da üç beş yıl sonra aşı değişik bir semptom gösterdi. Yürüme yeteneğini kaybetti veya kendisinde hiçbir yan etki yapmadı, engelli bireyler dünyaya getirdi. Bu durumda Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanuni olarak aşının yan etkilerinden etkilenen bireylere ömür boyu tedavi desteği, hayatını idame ettireceği bir gelir kendisine ve bakmakla yükümlü olduğu bireylere verilecek mi? Bu şekilde bir kanun çalışmanız var mıdır? Yoksa olacak mıdır? Daha önceki yıllarda domuz gribi aşısı olmuş bireylerin kimler olduğu devlet tarafından kayıt altına alınmış mıdır? iki bin dokuz yılından günümüze bu aşıyı olan vatandaşlarda ne gibi sorunlar oluşmuş? Kronik veya tanımlanamayan bir hastalık söz konusu olmuş mudur? Ya da böyle bir araştırma çalışması var mıdır? Bu konumuzla alakası yok. Ancak S M A denen bir hastalık var ve çocukların sayısının az olmasına rağmen tedavilerinin devlet tarafından karşılanamayıp İ M C usulü sosyal medyadan yardım toplanarak ilerlenmektedir. Çünkü bir kişinin, bir çocuğun tedavi masrafının iki buçuk milyon dolar olduğu söylenmektedir. Yarın aşının yan etkilerinden biri böyle bir hastalık olursa hangi vatandaşın böyle bir maddi gücü vardır? Temennimiz herkesin aynıdır ki bir an önce bu illetten kurtulmak ve böyle olumsuz sonuçlar almamak. Ama bunların dış güçlerin aşıları olduğunu unutulmamalı. Biliyoruz ki ülkeler kanunlar ile yönetilir. Sayın Bakan, affınıza sığınarak sizi esefle kınıyorum. Neden derseniz kanuni zorunluluk olmasın ama biz ikna edelim kelime kalıbı sadece kabile devletlerinde olur.
Ve buna Cumhurbaşkanımız umarım müsaade etmez. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi aksi bir durumda sağlık sorunları yaşayan ya da gelecek nesilleri engelli bireyler dünyaya geldiğinde ne yapacaksınız? Biz Türk milleti olarak inançlı insanlarız. Sizin de öyle olduğunuzu düşünüyoruz. Bunun vebalini hem bu dünyada hem de öbür dünyada nasıl vereceksiniz? Dünya basınından takip ettiğimize göre bu virüs nedir, kimdir yüzde yüz belli değilken, her gün yeni bir özelliği ortaya çıkarken, kimilerine göre influenza ailesine benziyor ama daha değişik olduğunu söylüyorlarken, bu karmaşada dünya devletleri birer birer aşı bulduğunu açıklıyor. Aşıların üçüncü faz denemelerinin tamamlanmadığını, acil kodlu olduğu için tam anlamıyla deneylerinin yapılmadığını çok iyi biliyoruz. Siz de Sağlık Bakanlığı olarak bildiğinizi düşünüyoruz. Eğer bilmiyorsanız danışmanlarınızı gözden geçirin. Dünya Sağlık Örgütü aşı olmuş olsanız bile hayat normale dönmeyecek diyor son açıklamasında. Hemen her şey düzelmeyecek diyor. O zaman neden aşı oluyoruz sorusu akıllara geliyor. Belki de on on beş kere aşı olacağız. Bunu ben bilmiyorum. Ama toplumun tüm kesimini ilgilendiren bir konu hakkında bu kadar tez canlı hareket etmek ne kadar doğru? Şimdi bu videoyu izleyenler diyebilir ki dünya dönmüş, yangın yerine sen gelmişsin, hükümete eleştiriyoruz falan filan. Derdim hükümet falan değil. Derdim tüm insanlar. Ancak önce vatandaşı olduğum ülkemizde farkındalık yaratmalıyız. Benim derdim hükümet, muhalefet, siyasi partilere çamur atmak değil. Bu konu partiler üstü mesele. Bu konu bir milli güvenlik sorunudur. Aşı karşıtı değilim. Ancak devletin ve milletin bekası için ivedilikle incelenmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Lütfen acele etmeyelim. Yabancı ajanslara baktığımızda sadece Sağlık Bakanımız Koca değil, Obama, Bush, Clinton ile birlikte, yani eski A B D başkanları canlı yayında aşı oluruz diyorlar. Bu haber çok dikkatimi çekti. Bu yeni çıkan bir elbise veya cep telefonu değil. Canlı yayında tanıtalım, biz de olalım vesaire gibi kavramlar. Ülke Amerika olsa bile, onlar eski Amerikan başkanı bile olsalar akla, mantığa, vicdana sığmamaktadır. Neden dünya medyasına eski Amerikan başkanları aracılığıyla aşı güvenlidir mesajı veriliyor? Madem ki aşı güvenlidir, güvenli olduğunu dünyaya kanıtlamak nedendir? Kaldı ki Amerikan başkanlarının orada koronavirüs aşısının olduğuna beni kimse inandıramayacağı gibi sizin de güvenilirliği kanıtlanmış çocukluğunuzda olduğunuz aşıları tekrar olduğunuzda bunu kimse bilemeyecek. O yüzden eski Amerikan başkanlarının yapmış olduğu komik açıklama gibi canlı yayında aşı olma gibi bir duruma girmeyiniz. Eğer her şeye rağmen aşıyı isteğe bağlı olarak yapılmaya başlansa bile aşıyı olan insanlar kayıt altına alınmalı. Herhangi bir yan etki görüldüğünde hayatını idame edemeyecek durumda olanlar olursa ömür boyu bakım ve tedavi giderlerinin devlet tarafından karşılanması kanun olarak yürürlüğe girmelidir. Evlilik yapılırken bile bu durum ivedilikle dikkat edilmelidir. Aşıyı aldığımız şirketler veya ülkelerin sorumlulukları nelerdir? Olumsuz bir durumda Oluşturulmuş bir fon ya da global sigorta şirketi olayın manevi boyutunu karşılayamaz ama maddi boyutunu karşılayacak mıdır? Aşı şirketlerinin tüm dünya tarafından kabul edilmiş bu işin mali boyutunu omuzlayacak güçte şirket var mıdır? Tüm detaylar ile birlikte kamuoyu aydınlatılmalıdır. Garantisi olmayan ürünlerin kanunen satmak yasak olmasına rağmen insan sağlığını ilgilendiren aşının işine geliyorsa al usulü satılması dünya hukukuna aykırı değil midir? Ülke olarak zaman zaman yurt dışına gönderdiğimiz domatesler sağlığa zararlı maddeler içerdiği gerekçesiyle geri gelirken aşının uzun vadede etkilerini bilme imkanı olmadan halkı ikna etmek ne demektir? Son olarak söylemek istediğim yerli aşı çalışmalarının olduğu söyleniyor. Eğer bu durum gerçekse geç olsun bizim olsun. Bu kurtçuklardan yerli ve milli imkanlarımızla kurtulmayı deneyelim. Kol kırılır yen içinde kalır derler. En azından yerli aşımızı kendi halkımız üzerinde gönüllü olarak deneyenler ülkeleri için iyi bir şey yapmış olacaklarını düşünüyorum. Videoyu bitirmeden söylemek istediğim şey, bu konuşmam kesinlikle siyasi olarak algılanmasını istemiyorum. Çünkü bu konu siyaset üstüdür. İddia ediyorum milli güvenlik sorunudur. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemine girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Ancak girmediyse en kısa sürede Milli Güvenlik Kurulu'nda önümüzdeki beş yıllık eylem planı masaya yatırılmalıdır. Bugüne kadar hiçbir gazeteci, bakan, milletvekili bu tarz gündeme getirdi mi bilmiyorum. Getirmediyse de getirmelidir. Kimden korkuyoruz? Küreselcilerden ya da aşı şirketlerinden mi? Ne yapabilirler? En fazla bizi öldürebilirler. Doğruyu söyleyelim. Doğru olduğuna inandığımız bir şey uğruna ölmek şeref verici değil midir? Ülkeyi yönetenler milletvekilleri, bakanlarımız kendileri bizzat ve bilim kurulu ya da danışmanları aracılığıyla daha fazla bilgilenmeliler. Sayın Sağlık Bakanı'nın bu konuda çok bilgili olmadığını anlamak zor değil. Çünkü zorunlu olmasın ama ikna edelim demek çok sığ bir kelimedir. Ülkenin Sağlık Bakanı makamına yakışmamaktadır. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Biz herkesin yaptığını yapmak zorunda değiliz. Olayı çok hafife alıyorsunuz. Son olarak üstüne basarak söylemek istediğim konu Dünya Sağlık Örgütü. Aşı olsak bile sorunun hemen normale dönmeyeceğini belirtirken insanları aşılayıp içinde bulunduğumuz durumu düzeltebileceğinizden emin misiniz? Ülkenin yurt dışı bağlantısını keserek kırk bir gün tam kapanma, akabinde kısıtlı serbestlik ile turistlere kapıyı açmadan en az dört beş yıl bu şekilde kalmalıyız. Bunu yapan ülkelerin biri de Japonya'ydı. Bu kuralı uyguladığı zamanlarda vaka sayıları çok düşük seyretti. Şu anda öğrenci ve iş adamlarına kapıyı açtığı için vakaların tekrar artış göstermekte olduğunu düşünüyorum. Trajikomik olan şey ise Çin sıkı kapanma, sınır kontrolleriyle olayı kontrol altına aldı. Başladığı sanılan yer olarak düşünülen Çin, dünyanın geri kalanı aşıyla olayı çözeceğini düşünüyor. Bilenler hatırlayacaktır. Mevzu radyasyonlu çay mevzusu gibi olmasın. Eğer buraya kadar beni Dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Tekrar söylemek istiyorum ki konu siyasi değil, milli güvenlik sorunudur. Bu ivedilikle incelenmesi gerekir. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüş, öneri ve fikirleriniz için YouTube yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.